Siyah ceketimi giyerim.
Ya kahvem gitti ya. Allah kahretmesin ya.
Halı da mahvoldu. Niye? Onu niye kapatmıyorsun?
Halıya bir şey olmadı ya.
Nazar nazar.
<laughs> Nazar devam ediyor.
Annem, annem dikkat edin demiştir o sırada biz. Neyse ben hiçbir şey olmamış gibi bu köşede hayatıma devam edeceğim.
Peki benim kahvem? O da fazla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Esma. İki yılın ardından YouTube'a geri dönme kararı aldım. YouTube Shorts'lara ve Instagram'a, TikTok'a zaten içerikler yüklemeye devam ediyordum. Ancak YouTube'a tekrardan heveslendim açıkçası. Hayatımın düzene girmeye başladığı şu dönemde ya da e, hani yoğunlaştığı bir dönemde diyeyim. Tekrardan YouTube'a dönmek istedim. Haftalık vloglarla dönüşümü başlatmak istiyorum. Bugün pazartesi, haftanın ilk günü. Bilmeyenler için ben daha önce lenfoma geçirmiştim ve şu an dördüncü yıl takibindeyim. İki hafta önce tomografi çektirmiştim. Bugün sonucunu göstermeye gideceğiz kardeşimle beraber. Sonrasında da biraz takılırız diye düşündüm. Öyle haftanın ilk gününden başlatmak güzel olur. Diyete pazartesi başlamak gibi. Umarım güzel bir vlog olur. Tekrardan YouTube'a merhaba. Ceketimi giyeyim, hazırım. Asla bakmıyorum. Dolmuş o kadar doluydu ki <laughs> hiçbir şey çekemedim yani. Şu an metroya geldik. Sonra zaten direkt metro durağında hastanemiz. Şimdi ana binaya gidip tomografi sonuçlarımı alacağım. Sonra e, hematoloji binasına geçeceğim. İkisi ayrı binalarda. Maalesef öğle molasına geldiği için sonucumu alamadım. Sekreter falan yoktu. O yüzden direkt hematolojiye gideceğim. İnşallah sonuçsuz bakarlar. Yani normalde doktorun ekranına düşüyor zaten. Şimdi maskemi takacağım. Tamam, hazırım. Bekliyoruz. Çok şükür sonuçlarım temiz çıkmış. Bir yıl sonra tekrardan randevuya, yani kontrole çağırdı doktorum. Bir kardeşimle e, dediğim gibi A V M'ye geldik. Bir şeyler bakacağız buradan.
Aa, kayboldu.
Ya getir ya getir. Ablamın bebeği için şöyle bir oyuncak alıyorum. Şu mumlara bayıldım ya. Şu. Ama fiyatı yazmıyor. Şimdi Migros'a geldik. Buradan alışveriş yapacağız. Bir tane masa örtüsü beğenmiştim çeyizim için. Fiyatından emin olamadım. Annemi arayıp danıştım tabii ki. Bence normal dedi. O yüzden şimdi onu alacağım. Zaten Instagram'da herkeste olan krem rengi düz fırfırlı bir masa örtüsü.
Eve geldik, aldıklarımızı gösterecektim ama zaten çok az şey aldım ve onları da çekmiştim. O yüzden direkt atıştırmalıklar hazırladık. Onları yiyerek dizi izleyeceğiz. Yüzüm çok kuru. Güne maskeyle başladık. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Dün bütün gün evdeydim, ev temizledim. O yüzden vlogu başlatmadım. Kardeşlerimle beraber Kadıköy'e gideceğiz. Şu an sömestr tatili biliyorsunuzdur belki. Eğer öğrenciyseniz veya kardeşiniz varsa niye beni izliyorsun Beyza ne diyordum? Şimdi çeyizime aldığım şeylerden iki tanesi daha geldi. Bunları Reels çekeceğim, sonra yola çıkacağız. Bütün ev gözüküyor ya. Nasıl açabilirim?
Yakınlaştırma yap.
Çeyizimin son eksiklerini beraber açıyoruz. Bugün birbirinden çok alakasız iki parça açılış yapacağım. Otobüs bekliyoruz.
Köpeği çeksene. Ben
Kadıköy'e vardık şimdi. Çocuklar mochi yemek istediği için öyle bir yere gidiyoruz. İlk durağımız Mochiko'ya geldik. Çilekli, limonlu ve ben de karamelli aldım.
Çok soğuk. İçinde dondurma var. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
Dondurma.
Kremalısı da var.
İkinci durağımız olan anime eşyaları satılan şu dükkana geldik. Kadıköy'den aldığımız şeyleri göstereyim. Ee, bir tane bunu aldık. Ee, bir de bunu aldık. Bir de son olarak şu e, iskambil kartlarını aldık. Yani oyun kartlarını işte. Bu şekilde diğerlerini önceden almıştık. Rafı toparladılar. Yeni bir günden günaydın. Bugün arkadaşımla beraber gelinlik bakmaya gideceğiz Ümraniye'ye. Geçen hafta ben bakmıştım. Ee, şu an bir iki model daha deneyip son olarak hangisini alacağıma, daha doğrusu kiralayacağıma karar vereceğim. Arayla buluştuk. Metroyla Ümraniye'ye gideceğiz ama merdivenler bozulmuş. Çok mutsuzum şu an. Normal merdivenden çıkacağız. Aslında o kadar da uzun değil. İkinci bir fikir için bir gelinlik daha denedim.
Şu an kararımı verdim. Gelinliği kiralayacağım yere gidiyoruz. Kınalık da oradan bakacağım ve oradan seçeceğim. Sonrasında we are gonna be free. Yeah. Smile. Yemek molası verdik. Şimdi Hale yiyor. Ben onu izliyorum dalga geçerek. Niye o kadar mutsuz bakıyorsun? Yemek yiyor.
Fotoğrafları çektik.
Tatlı yemek için yer arıyoruz. Biraz clear. Gay.
Gay.
<laughs> Hi. <laughs> I'm dying. Oldu mu? Olmadı. Ha. We didn't take the flowers. Uh, I should have. Günaydın. Daha doğrusu tünaydın. Bugün pazar. E, videonun son günü olacak. Videoyu editlemeye başlamadan önce kendime bir kahve yapayım dedim. Sonrasında da videoyu bitirmiş olacağım. otuz yedi saniye boyunca bunu çırpmam gerekiyor böyle. Hmm. Instagram'da bir latte art yapma yöntemi görmüştüm. Onu deneyeceğim şimdi. French press'im var ve bir de böyle şey kabı var. Krem şanti çırpma kabı, yani blenderlardan çıkan bu kap. Bununla bunu nasıl geliştirebilirim? Eğer bildiğiniz yöntemler varsa yorumlara bekliyorum. Mesela bunu buna dökerken nasıl ayarlayacağım? Ama ben böyle istemiyorum. Ne yapayım? Kahvem hazır.